Haydi o zaman Alkar gelsin. Alarko Carrier.
Burada bedelsiz hisselerindeki hareket devam ediyor. Çok fazla yansımamış olsa da Alkar tarafına ayakta tutmayı başarıyor aslında. Bu önemli bir nokta. Biz çok çok önceki yayında bin dört yüz lira civarına hedef vermiştik bu hissede. Ne zamanlar sekiz yüz lira seviyesinde. Bu seviyeler görüldü. Bu seviyelerden de bir miktar düzeltme yapıyor. Burada önemli olan nedir? Eski zirvelerinin üzerinde. Bakın iki tane eski tepe var burada. Bunun geldiği tepe noktalarda dengelenebiliyorsa, hareket tutunabiliyorsa hala pozitif görünümünü koruyor diyebiliriz. Yani bin iki yüz elliler üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sorun yok. Güç toplayıp yeniden yukarı yönlü zirvesine doğru, doğru hareket edebilir. Ama bin iki yüz elliler kırılırsa burada bir miktar geri çekilme bin yüz yetmiş bin altmış aralığına doğru beklenebilir.